İstanbul Devlet Tiyatrosu bu hafta Sahibinin Sesi, Karmakarışık, Düdüklü'de Kıymalı Bamya, Keloğlan Keleşoğlan, Turta Girmemiş Orman ve Kaçış üç Kıyamete Çağrı oyunları ile izleyicilerin karşısında olacak. Sahibinin Sesi Cevahir Salon bir'de. Geçtiğimiz sezon temsillerini Üsküdar Tekel sahnesinde gerçekleştiren oyun ilk kez Cevahir sahnesinde seyirciyle buluştu. Oyun on üç Ekim Pazar gününe kadar Cevahir Salon bir'de temsillerini sürdürecek. Karmakarışık Mecidiyeköy Büyük Sahne'de. Oyun on iki Ekim Cumartesi gününe kadar Mecidiyeköy Büyük Sahne'deki temsillerine devam edecek. Kaçış üç Kıyamete Çağrı Üsküdar Tekel sahnesinde. Kaçış üç Kıyamete Çağrı oyunu on dokuz Ekim Cumartesi gününe dek Üsküdar Tekel sahnesinde izlenebilir. Düdüklü'de Kıymalı Bamya, Üsküdar Stüdyo sahnede. Keloğlan Keleşoğlan Zeytinburnu sahnesinde. Genç ve kalabalık bir oyuncu kadrosuna sahip oyun on bir Ekim, on iki Ekim, on üç Ekim tarihlerinde Zeytinburnu sahnesinde izlenebilir. Çocuk oyunu Turta Girmemiş Orman, Mecidiyeköy Büyük Sahne'de on üç Ekim Pazar günü saat on üçte temsil edilecek.